Bu haftaki yayınımızın konusu grev yasakları.
Yasaklamaya dönüşen bir grev ertelemesi de 12 Eylül'ün bize hediyesi. Yani siz toplu pazarlığı işverenle grev silahı olmaksızın yürütmek durumunda kalıyorsunuz grev ertelemeyle birlikte. Sendikanın ve sendikanın temsil ettiği işçilerin pazarlık masasında güçlü olmalarını sağlayacak hemen her grev erteleme adı altında yasaklanıyor bu ülkede. Sendika hakkı, grev hakkı olmadan, toplu sözleşme hakkı olmadan varlığı bir anlam ifade etmeyen bir haktır. Milli güvenlik gerekçesiyle dediğiniz andan itibaren aslında siz sebep göstermiyorsunuz. Çünkü Anayasa Mahkemesi de diyor ki milli güvenlik kavramı herkes için değişik anlamlar içerebilir. Eğer bu ülkenin milli güvenliğini 400 tane işçinin ürettiği ürünün sürekliliğini sağlamaya bağlamışsa bir siyasi iktidar, aslında siyasi iktidar olarak ülkenin milli güvenliğini koruma görevini ihmal etmiş demektir.